Arkadaşlar tebrik ederim her şeyden önce. Gerçekten güzel bir dergi hazırlamışsınız. Yani hem baskısı hem içeriği her şey çok güzel. Yani eline alınca insan sayfaları çevirdiği zaman devamını getirmek istiyor. Yani bir anda şöyle bakıp bırakamıyor. Bir gençlik dergisi için epeyce mükemmel diyebilirim. Yani mutlaka bir yerlerinde bir şeylerin olması beklenirdi ama <laughs> en azından bizimkilerde öyle olurdu her seferinde. Allah kahretsin şurada bir şey yapmışız falan. Biraz.
Evet, çok güzel. Gerçi ben de inceledim. Bu özellikle mağdur coğrafyalar dünyanın körlüğüne maruz kalmış.
Hı.
Özellikle birinci sayı Filistin, bendeki Afrika ve iki bölgede gerçekten dünyada son derece ihmal edilmiş o coğrafyalar.
Sendeki Afrika galiba.
Aslında dünyanın kör vicdanları, yani yüzleşmedikleri belki diğer yarıları.
Evet.
Çünkü bu coğrafyalar Filistin'de, Afrika'da biliyorsun Batı uygarlığının ta 1884 Berlin Konferansı'yla kendi aralarında bu dezavantajlı ve zayıf bölgeleri paylaşma süreciyle başlayan büyük bir sorunlar silsilesine sahipler ve bunlar hiçbir zaman tam anlamıyla dünyanın gündemine gelmedi. Özellikle işte Afrika'da, Somali'de, orada burada çeşitli zamanlarda büyük, özellikle açlık, kıtlık üzerinden büyük dramlar yaşandı ve bunlar ancak Batı'da bazı işte vicdanlı <laughs> işte şarkıcıların, işte sivil toplum örgütlerinin yaptığı işte organizasyonlarla buraya dikkat çekilmeye çalışıldı.
Evet.
Çünkü devletler, özellikle Birleşmiş Milletler bu konuda son derece kötü bir performans sergiliyor biliyorsun. Ve şimdi yeni yeni bu bölgeler dikkatimizi çekmeye başladı. Türkiye açısından da aslında Türkiye çok kapalı devre yaşamış bir toplum.
Evet.
İşte özellikle Özal dönemine kadar biz Türkiye'nin içindekileri de bilmiyorduk neler olduğunu ama dünyayla hiçbir ilişkimiz yoktu.
Dışarıyı hiç bilmiyorum. Evet.
Yani çok yakınımızda mesela bir Filistin sorunu, çok büyük bir orada dram ve trajedi yaşanırken dahi biz sadece kendi işlerimizle meşguldük ve bu özellikle Özal, rahmetli Özal'dan sonra ama daha çok da herhalde Soğuk Savaş'ın bitmesi 90'lardan sonra ve özellikle bu 2000'li yıllarda yani dünyayı keşfeden bir Türkiye'ye de dönüşmekle birlikte devlet olarak da dünyayı keşfettik ama bizim keşfimiz biraz daha fazla ticaret şeydi, ağırlıklı.
Doğru ama keşif işte her halükarda yine de değerli.
Keşif her halükarda keşif ve gençlerin yaptığı bu çalışma gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Bir kere çok kaliteli bir çalışma. Tebrik ediyorum. İkinci sayıda da daha Daha da bir fark gözüküyor. Özellikle fotoğraf görsellerde. Biraz okuma fırsatım da oldu. Çok doyurucu bilgiler var. Yani Afrika hakkında herhangi sıfır bilgisi olan bir kişi şu dergiyle Afrika'nın
Öyle öyle. Filistin'de öyle.
bütün hikayesini buradan öğrenebilir.
Evet.
Çok faydalı gerçekten.
Ya bir de şey çok değerli bence. Yani hepimiz aslında bir dünya kentinde yaşıyoruz. Kozmopolis'in üyesiyiz. Aramıza sınırlar çekilmiş ve işte sen artık burayla ilgilen demişler.
Hı hı.
Yani kapatmışlar. Çoğu insan da, çoğu genç de, çoğu yaşlı da aslında bu dar ufka teslim oluyor. Yani gerçekten de tabiri caizse işte yaşadığı kümesten, kafesten dışarıya çıkamayan bir kuş gibi bütün hayatı orada geçiyor.
Evet.
Bütün dünyası ondan ibaret oluyor. Ama bazıları da bu sınırı dinlemiyorlar, tabiri caizse iklemiyorlar ve ötesine bakıyorlar.
Evet.
Öteki tarafta yaşanan mesela sesi duyuyorlar, dinliyorlar.
Doğru.
İşte senin elindeki mesela Afrika, oraya işte kulak veriyorlar. Hepimiz bu kozmopolisin üyesiyiz aslında. Yani bu dünya şehrinin bir üyesiyiz. Zaman zaman böyle takım tutar gibi birbirimizle böyle renkler üzerinden ya da başka şeyler üzerinden kavgalar ediyoruz ama sonuçta hepimiz aynı insani özellikleri paylaşıyoruz ve çok değerli bir şey.
Hı hı.
Yani o sınırın öteki tarafına geçmek, oradaki feryada kulak vermek, Filistin'le ilgilenmek, özellikle de insanın soy ya da etnisite gibi bağların ötesinde daha insani, daha ahlaki bir temelde başka insanlarla ilgilenmesi. Yani bu dergi çok acemice de yapılmış olabilirdi. Filistin'le ilgili sadece işte anlık duyguların kaleme alınmasıyla oluşmuş bir dergi de olabilirdi. Ama yine değerli olacaktı. Hele hele bu haliyle çok daha değerli olacak.
Doğru. Doğru. Bir de biliyorsun bu derginin işte gelirinden elde edilen parayla ciddi katkılar yapmış genç arkadaşlar.
Evet, onu söyledi arkadaşlar da ben de şaşırdım yani biz şu ana kadar hiç duymadım ben böyle yani.
Çok çok hoş bir şey bu. Çok, evet, yani Afrikalı çocukların eğitim masrafı yanlış hatırlamıyorsam ve ciddi katkılar bayağı ciddi oranda o bölgedeki muhtaç insanlara, genç çocuklara ciddi bir katkı da yaratıyor bu dergi. Yani her şeyi de tam amacına uygun yapılmış.
Evet.
Yani çok iyi bir dergi, çok kaliteli.
Bir taşla birkaç tane iş yapıyor yani.
Eline aldığında insanı okumaya teşvik ediyor, içine çekiyor. Kaliteli bir mamul. Aynı zamanda içindeki bilgiler değerli. Artı buradan gelen maddi gelir de çok iyi bir şekilde, yani iyi organize edilmiş, iyi hesaplanmış.
Evet.
Bunlarla da söz konusu işlenen konu itibariyle işte Afrika'daki çocuklara bir katkı sağlıyor, ciddi bir katkı sağlıyor.
Evet, sadece burada bir duyarlılık oluşturmakla kalmıyor.
Kalmıyor, evet.
Doğrudan bunun maddi bir etki ya da destek gibi bir tarafı da var.
Evet.
Bir de ben şeyi seviyorum böyle, yani insanın sadece kendi yaşadığı coğrafyaya, kendi diline, etnisitesine, soyuna, sopuna falan takılıp kalmaması, hapsolmaması, en güzel kelime o oldu.
Hapsolmadan, hapsolmadan.
Onun dışına çıkabilmesi, diğer insan kardeşleriyle ilgilenebilmesi, onlarla, onların sorunlarıyla, dertleriyle hemhal olabilmesi. Bu çok çok değerli bir şey.
Bizi de iyileştiren bir şey değil mi?
Evet.
Yani bir iyilik gerçekten görünürde karşı tarafa verilen bir şeydir. Ama aslında o iyiliği yapan kişi için daha var eden bir şeydir.
Evet. Hiç değilse ilk aşamada bile insanın kendisine saygısı artar.
Tabii.
Birbirine saygısı artar. Yani beraberce iyi bir şeyi paylaşan insanların birbirleriyle, birbirlerine ait işte yani bir beraberliklerine yükledikleri mesela anlam çok daha başka olur.
Doğru. Evet.
O yüzden tebrik ediyorum ben arkadaşları.
Ben de çok tebrik ederim. Umarım bundan sonraki sayıları da görme fırsatımız olur ve buna benzer çalışmalar diğer üniversitelerde de, diğer gençlerimize de bunlar teşvik olur.